Belki başta insan kendi sergüzeşti hayatını doğru okuması lazım. Hadiseleri doğru okuması lazım. Tekvin emirleri doğru okuması lazım. Doğru okunmayınca onlar görülemez. Ha, Kıtmir doğru mu okuyor o meseleleri? Fakat hadiseler böyle berraklığıyla, şeffaflığıyla ortaya çıkınca belki hakikaten onları görüyorsun yani. Mutlaka belki önceleri bazen böyle razı olmadığın şeyler oluyor olabilir. Fakat hakikaten arz ettiğim gibi, defaatle arz ettiğim gibi, yani bıraksalar beni, yani ne falan yere gitme, ne filan yere gitme, falan yerde efendim işte bir akademisyen olma, filan yerde şunu olma, falan yerde bunu olma, böyle insanın aklına gelebilir. Kıtmir'in aklına gelmiş midir, gelmemiş midir? Şu anda aklımda bir şey yok, bilemiyorum. Gelmiş olabilir. Kıtmir olduğundan dolayı. Evet. Fakat sonra bakıyorsunuz ki öyle bir çizgide Cenab-ı Hak sizin hayatınıza bir yön veriyor. Hazreti Pir bunu kendi hayatı adına da ifade ediyor. Hayatımıza öyle bir yön verilmiş ki bakıyorsunuz, o verdiği semereyi ancak öyle bir yön verilmişlik içinde verebilir yani. Şimdi sizin yerin, ben dediğim gibi yani benim yerimde başkası olsaydı çok hizmet ederdi. Çünkü zannediyorum dünyada çok az insana nasip olmuş bir teveccüh var burada. İçtihat hatasından dolayı onlar belki hata ediyorlardır. Fakat bir yönüyle de bir teveccüh var. Cenab-ı Hakk'ın bir nimeti olarak biraz evvelki mülahazaya bağlayın. O büyük nimeti görmezlikten gelmek nankörlük olur. Ha, onu görmek tahdisi nimet olur. Onu görmemiz lazım. Fakat değildir o bana layık, o bende, bana o lütf ile ihsan nedendir? Hazreti Pir'in ifadesiyle nefis cümleden edna, vazife cümleden âlâ. Efendim sen kendini o recülü facir bilmelisin. O öyle bilmeli ama fakat çok ciddi bir eltafi ilahiyle de serfiraz olduğu açık yani. Şimdi o takip edilen yolda ancak bunlar oluyor bakıyorsunuz ki. Cenab-ı Hak öyle bir yol takip ettiriyor ki hatta o mevzuda sizin elinizden tutan, sizi getirip bir yere koyan, otur şu kürsüde sen falan diyen, yani çık şu minbere diyen insanlar, ben zannediyorum onlar bile yani bu işin sonuç itibariyle nereye varacağını bilmiyorlardı. Yani burada durup da sizi dinlendirmek için diyeyim yani. Kıtmir'in yani babamın benim üzerimde tesiri çoktur. Hafızımın yarısını babam, yarısını annem yaptırmıştır. Annem bana Kur'an öğretmiştir yani 4 yaşında Halk Parti döneminde yataktan kaldırarak Kur'an'ı bana 4 yaşında annem hatmetmiştir. Benim üzerimde hakları çoktur onların yani. Bir nebi hakkı gibi hakları çoktur. Ben onu eda edememişimdir. Fakat sonra bir Yaşar hocamız vardır bizim. Eksikliğini hiç unutamadım. İçimde hala bir boşluk rüzgarlar esiyor. Vefat edip ruhunun ufkuna yürüdü.
Hayatı seniyelerinin sonunda böyle hizmet çağrılara icabet ediyor. Hep değişik aktivitelere katılıyor. O candan, o yürekten, o heyecanlı konuşmalarıyla cemaati coşturuyordu. En son da merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal gibi hizmet adına gittiği yolculuktan döndükten sonra vefat etti. O da döndükten sonra vefat etti. Hizmet adına gitmişti Asya'ya, döndü, vefat etti. O da hizmet adına Balıkesir filan oralara gidip dolaştı, döndü geldi. Sema Hastanesi'nde yattı. Ben arz edeceğim şey bu değil. Mustafa Hoca diyor ki, hocamız tabii, onun da hocası, benim de hocam yani. Müftü imam münasebeti içinde yani ben kendisinden çok şey öğrendim Edirne'de. Mustafa Hoca'nın da Kestane Pazarı'ndan hocası. Yanına gittim ben. Bana baktı, yüzüme baktı. Yahu Mustafa Hoca dedi. Bu gördüğüm şey, bu böyle fokur fokur kaynama. Bu her yerde bu canlılık filan. Bu mesele biraz böyle Mustafa Hoca'ya dokundurmam düşündü Hazret. Bu Fethullah Hoca işi değil dedi. Sonra Mustafa Hoca bir tavır koydu mu koymadı mı ona binaen mi dedi demedi. Hani Mustafa Hoca da hocası diye belki olabilir yani. Yüz iç mizajlarında onu belli ederse hoca erbabı firasetten de okur hemen onu. Gözünden okur onu. Sonra döndü dedi ki Mustafa Hoca bak sana bir şey söyleyeyim. Bu mesele bir Yaşar Hoca meselesi de değil. Bu başka bir hal. Başını almış gidiyor bu mesele. Dedi diyor yani. Şimdi bu insanlar zannediyorum hani sizi bir yere tayin ederken benim ilk defa beni vaiz tayin eden de oldu. Diyanette başkan yardımcısı değil, tayin eden de oldu. Tayin ettiği yerden alıp İzmir'e tayin eden de oldu. Zannediyorum bu işleri yaparken de sonuçta meselenin bu kerteye geleceğini o da hesap etmemişti. İşte buna bakarak diyor ki efendim faaliyetler bunlar, gayretler bunlar ama işin doğrusu bu faaliyetlere, bu gayretlere terettüp edecek gibi değildi yani. Bu fevkaladeden, ekstradan bir eltafi ilahiye yani. Bunu şahıslara mal etmekle bence küçültmeyelim hoca. Bir tevhide bağlılığının gereği olarak bunu söylüyor. Makamı cennet olsun, firdevs olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme komşu olsun inşallah. Şimdi bu takip edilen çizgiye bakılınca bakıyorsunuz Cenab-ı Hak öyle bir güzergaha sizi itiyor ki hiç farkına varmadan. Ama o güzergahta işte giderken bazı yerlerdeki bazı ahval belki o gün anlayamıyorsunuz yani. Eğri büğrü şeyler oluyor orada, rampalar oluyor, inişler oluyor. Bazen belki bazı deryalarda paça sıvamak iktiza ediyor. Bazı yokuşları çıkmak icap ediyor. Bunları belki anlayamıyorsunuz. Fakat sonra tepeye çıktıktan sonra dönüp bir geriye baktığınızda ulan ne isabetli yolmuş falan diyorsunuz.
Şimdi bu açıdan yani bir yönüyle Cenab-ı Hakk'ın takdirine rıza esasen o duyguları bastırıyorsunuz. Benim telakkilerimin, benim o mevzudaki mülahazalarımın, benim tedbirlerimin, benim stratejilerimin hiçbirinin bir manası yokmuş. Asıl kaderi çizgide Cenab-ı Hakk'ın sevkinin ve benim o mevzudaki insiyakımın bir manası varmış. Hiç farkına varmadan sevk edilmek suretiyle bir yere itilmişsin ve Cenab-ı Hak onunla bir şey yapmış. Onunla. Ha bu bir liyakata mı bakar? Liyakata bakmaz bu. Fakat insana düşen şey, madem sizi buralarda böyle dolaştırdı, aynı zamanda tohum attırdı, bir yönüyle belki işte o tohumların başa yürümesinde sizi istihdam, çapacılık yaptırdı, istihdam etti. Dönüp Cenab-ı Hakk'a hamd etmek lazım. Eşşükrü lillah demek lazım. Elhamdülillah demek lazım. El minnetü lillahi demek lazım. Bize düşen şey odur. Evet, işte o mülahazaya binaen Ramiz Hoca'nın oğlu olurdum. Korucuk'ta neşet ederdim. Kurşunlu Camii'nin izbe gibi dershanelerinde, bazen kulübe gibi bir yerde, bazen insanın ancak köpeklerin yatıp kalkabileceği bir yerde talebelik yapardım. Bazen bir hafta ekmek bulamazdım. Efendim yine bu yolu takip ederdim. Çünkü bu yolun sonucu çok iyi bir yere gidiyormuş. Onu görüyorsunuz sonra. Belli. Güzergahın belli kademelerinde, belli merhalelerinde bunu görüyor. Sonra Allah'a binlerce hamd ve sena olsun diyorsunuz. Şu anda da yürüdüğümüz güzergahta yine takıldığımız bazı şeyler varsa bence encamı hayır olacaktır mülahazasıyla efendim hayır olacak şeylerden dolayı daha olmadan evvel elhamdülillah demek lazım. Elhamdülillah mimma selef, elhamdülillah mimma ati falan.